Evet, geldik buraya. Girişte Globaltel. En iyisi bu dedi. 5 GB 5 euro. Telenor'un kartını pek tavsiye etmedi bize. Ama daha önce kullandığımızdan şimdi bize telefon kartımızı rica ettik. Aktif getiriyor. Şimdi detaylı bilgileri de hanımdan da alırız. Tercüme eder bize.
Detaylı bilgiler. İşte 3 kilometre sonra biraz gümrükte uzaklaştınız, hat geliyor.
Evet.
İnternette var, dakikalar da var.
Buraya geldiğiniz zaman internetinizi kapatın.
Evet.
Mühim olan o. Çünkü hemen kartı yiyor.
Heh, bir sıfırlar neydi? Tamam.
Ha, Türkçe biliyorsun.
Biraz.
Aa, çok güzel.
Sen sen öğreniyor gibi işte.
Yes.
Bak ben de biraz çat pat Bulgarca öğrendim.
Şimdi
Global Tel. Dobrodošli.
Doğru.
Welcome.
Hoş bulduk.
50 dakika 5 GB.
Moment. Safari. Ora 3 kilometra se pomeri.
Hı hı.
3 kilometre sonra Sırbistan'a girdikten sonra hatlar aktif hale geliyor.
Evet, hat geliyor. Geldi bile internet baksana.
Şu an bizim hemen geldi. Yani Globaltel gerçekten çok hızlı çalışıyor.
Evet. Hani nasıl? Дойде веднага интернет, дойде веднага интернет.
Не мога да ги отворим.
Да.
Hemen.
iPhone аз не го обичам. <laughs> Не мога да се отворя.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi hemen burada kapıda girişte telif hakkı yemeyelim buradan, kapatsın.
Да. Evet. Tamam.
Bon.
Evet, çalışıyor.
<laughs>
Hemen buradan çalışıyor.
Evet, çalışıyor. Evet, süper.
Teşekkür ederiz. Mnogo merci.
И на вас.
<laughs>
Evet.
Çok teşekkür
Evet.
Rica ederim.
ederim.
Evet, Globaltel şöyle bir kart aldık. Tavsiye etti. Kaç gigabyte internet var bunda?
Yazıyorsun.
Pa, cela Srbija, komplet Sırbistan.
Komplet Sırbistan.
Evet.
Süper.
<laughs>
Kolko gigabyte?
5 gigabajta.
5 GB. 5 GB internet var. Sorun
50 минути май пишеше.
Да, 50
Bir de 50 dakika. 50 dakika konuşma.
50 dakikada konuşma var ama biz tabii konuşmayacağımızdan
И 50 dinara kredita za van mreže.
Evet.
oldu. Çok teşekkür ederiz.